Yeni model Ford Tourneo Custom araçlarda motor yağ değişimi gerekli, el kitabına bakınız yazıyor. Görüyorsunuz, yaklaştırayım şöyle. Da küçücük bir anahtar işareti yanıyor arkadaşlar. O yazıyı ve ışığı söndürmek için ne yapıyoruz arkadaşlar? İstop ettik. Gaza tam bastık. Frene tam bastık. İkisini de kökledik arkadaşlar. İkisini de iyi bastıktan sonra kontağımızı bir kademe açıyoruz arkadaşlar. Ve bekliyoruz. Bekliyoruz. Bu kadar beklememiz kafi. Şimdi freni gazı bıraktık. Kontağı kapattık. Debriyaja bastık. Çalıştırdık. Evet, bakım işareti gitti soldaki. Sadece emniyet kemeri ve el freni kaldı. El freni indirdim, söndü. Emniyet kemerini de taksam o da sönecek. Bu kadar arkadaşlar.